Evet arkadaşlar, şu an Seko ile aynı yere geldik. Adamları yiyeceğiz. Aldım ben bunu. Atlı'dayım şu an. Aklımda var mı?
Ee, beni biliyor yani. Benim biliyor yani benim biliyor.
Yakalarsam öterim onu da. Yakalayamam büyük.
Yok, bir tane vursa yapıştıracağım.
Aha. Yapabilir miyim lan? Ama artık güzel lan. Hayır gidiyoruz. Yakalarsam öperim dedim ama yok. Fark bayağı sağlam geldi ya. Hadi lan, hadi lan, aldım mı lan? Aldım Yonka. Tamam öldü bu varıyor. Nasıl? Ama bütün kule bana mı vuruyor? Yansın yansın kalk kendime. Biliyorum o ne o versin.
Vur vur full speed'e.
Vurdum vurdum. Bana ölüyor. Aldım varıyorum. Beni tatlı verirsen alırım bunu da. Öldü.
Verdi mi dolu.
Çakı çakı ver çakı. Böyle varıya döndüm kanka, bir yer lazım.
Aldım bir daha toplam.
Gel dön dön dön. Aldım onu. Filan. Ay yarıyor bizi kanka. Evet tatlı kanka. Hadi lan aldım ve ah.
Tamam, dolu.
Öldüm ama. <laughs> O da öldü.
Gitme Ere'ye.
Bu şey var.
Dolu.
Aldım be oğlum.
Aldım yonda yürü.
Öldü o da.
Okçu veriyorum bizimkiler vursun diye.
Tamam. Ben yakalarsam okçu öptürürüm de. Hayır.
Arkandaki bileke.
Aldım bunu galiba. Gel lazım.
Dolu bunlar. Tamam devam et, aldım bir daha el.
Yaptım kendim. Tatlı ver tatlı. Ah, magma var lan bunlarda.
Hı hı. Gel yere.
Arkadaşlar çok tatlı bir şey C F. Allah beklersin. elli milyon X P aldık. Tertemiz. Arkadaşlar şimdi bari geldim. Güzel bir C F'den sonra ilk drop'um geliyor. Radiant Blade. Ondan önce de Exxon Blade aldık. Onu açmadım ama ikinci drop'umuz hayırlı olsun hanemize. Umarım da Radiant de gelir. Ona göre abi tatlı mallı bir şeyler olur diyorum inşallah. Gelmesi <laughs> lazım çünkü tüm paraları yedik bitirdik. Upgrade yaptık. Lucky'lere katıldık. Rap iki bastık. Tüm paraları erittik.
O yüzden şöyle güzelce bir sabaha kadar farm atmamız lazım. Hadi oğlum sen de güzel bir şey gelsin. Canlı canlı. Hadi bakalım. Arkadaşlar Bali bitirmişler. Biz de normalde Arcdemon Row'u koyacaktık ama baktık her yer dolu. Undead King'e geldik. Şimdi Undead King dönüyoruz. Bakalım bunu toplu bir şekilde bıraktığımızda ne geldi ne gitti top, toplu bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Ara kayıt ara kayıt almayacağım. Takılacağız birazcık. Ona göre videosuna bakalım ne geldi ne gitti. Dostlar şimdi Undead'dan çıktık. Benim üzerimde dört tane Imperial var. iki tane Faceit var. Aynı şekilde de Seku'da da var böyle. Ona ekstradan üç tane pik geldi mi Seko sana? Ya onun dışında çok aman aman bir şey değil yani arkadaşlar. Biz X P görevini, günlük görevleri falan yaparken Headit atıyor, Vix atıyor. üç dört saat oturduk. Gelenler bunlar sadece abi. Anlamıyorum ya bu dropları ne yaptı ne ettiler ama. Şimdi buraya geldim. Burada biraz atak seci, defans. Bakalım durabildiği kadar dursun burada ne kadar kas gelir. Ben size en son yine açar gösteririm. Hadi bakalım. İnternet gitti geldi. Şöyle üzerimde oldu. Birlikte satalım. yirmi bir M banka koyacağız. Bakalım burada ne kadar geliyor. on üç tane atak, sekiz tane defans. Bir tane de epic seyircimiz geldi bu turdan. bir M altı yüz K geliyor buradan. Buradan bir M dokuz yüz yirmi üç K geliyor. Oğlum bayağı iyi lan. Arkadaşlar altı M nakit para yapmışık ya. altı M. Bir gideyim slot arkadaşlar. Yine üzerimde oldu. Ben açar gösteririm. Hadi bakalım. Şu an full üzerimizi doldurduk. Bayağı bir güzel abi. otuz iki tane atak, on yedi tane defans seyircimiz olmuş. Bakalım buradan ne kadar geliyor. Ekstra bir tane epic seyircimiz var. bir M altı yüz kırk üç K geliyor buradan. bir M yedi yüz yirmi beş K geliyor. Buradan bin beş yüz altmış yedi K geliyor. on iki M oldu üzerimiz para. Buradan da bir M geliyor. on üç M para oldu üzerimiz nakit. otuz iki atak, on yedi def, iki tane epic seyircimiz. Allah bereket versin. Bunları da kırdıracağız arkadaşlar. iki tane üç, üç tane atınca bayağı bir şey bırakıyor, para bırakıyor. Gidelim tekrar slotumuza koyalım abi bakalım. Diğer turda ne kadar paramız olacak. Hadi bakalım. Gittim bir saat uyudum. Uyurken direkt çarı yatırmışlar. Sonra kalktım geldim arkadaşlar. Üzerimi şöyle doldurdum. kırk dört tane atak, otuz üç tane defans oldu. Bir tane daha epic seyircimiz geliyor. Bakalım çer çöp ne kadar para edecek. on dört tane sekiz yüz altmış yedi K'da nakit paramız olmuş. Buradan bir M dokuz yüz elli dört K geliyor. Buradan bir M yedi yüz altmış bir K geliyor. M dört yüz seksen K geliyor arkadaşlar. yirmi bir M nakit para yaptık. kırk dört tane atak, otuz üç tane e, defans, üç tane P S C'miz. İşte fırsatı ne olacak arkadaşlar? Burada farm atacaksın. on saat. Rovunu burada yiyeceğim. Valla deli gibi para kasarsın. Neyse ben yine gideyim slota. Aa, saat on ikide oldu arkadaşlar. Dinlen vaktimiz geldi. Biz dinlen yapalım. Ondan sonra açar gösterelim. Bir günde arkadaşlar boss'umuz ölüyor ve ki ne oldu lan? Oo, itemler şahane. Bir şey gelir mi? Gelmez ama. Bak bak şimdi yazmış. <laughs> Evet arkadaşlar açıyorum. Açtım. Ana zengin olduk lan ürün. <laughs> Arkadaşlar kanalda bitirdik bakalım herhangi bir drop alacak mıyız? Geriye çıkardım. Açtım. Baş. Oğlum şimdi sana öyle şey diyen bana da aynısını der Seko. Şimdi şöyle bir şey keşfettim arkadaşlar. Normalde böyle Lucky'leri açtığı zaman göstereyim hemen. Öyle bir hale geliyor ki bu upgrade olayları. Artı dörde yanmayacak olan itemler yanıyor. Göstereceğim <laughs> şimdi bakalım. Geçecek mi? Geçmeyecek mi? iki, üç, üç. Bak gene dört yanıyor abi. Attım. Yanmaz çok şaşırırım. Yanmadı. Bari ver iki tane beş de iki tane basalım. Hadi oğlum.
dört. Hemen arkasına atıyorum beşe. Yanma. Güzel. Sen de gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum geldi. <laughs> Arkadaşlar günlük görev yapıyorum. Bir tane ölçü bir tane header plate atıyor ya. Ulan biz var ya demin dört saat beş saat dönük alamadık bunları ya. Şaka gibi Seko. Dalga mı geçiyor lan şu an benle? <laughs> Nedir bu arkadaşlar ya? Hayret verici şey. Neyse arkadaşlar bunu bitirip ondan sonra pazar yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir pazar kurduk. Yine yüz kırk M burada paramız var. Bankamızda da bir kırk M kadar para var. Bankamızda da bir kırk M kadar para var. Yine iki G B yapmıştık. Fakat tabi bunlar beş M'de satılması lazım. Öyle koydum ama yani kafalımız var. E bir de ben bunu koyuyorum ya. Bazen satılmıyor arkadaşlar. O yüzden video almıyorum tekrar. Bazı uzun şey olmasın diye. Onu da almam gerekiyor gibi. Akşam nöbet var. Güzelce hepsi satılır diyelim. Ondan sonra bu önce açığa bakarız. Arkadaşlar yepyeni günden merhaba. Geldik slotta cebelleş kastık mastık. otuz beş M nakit para. Allah bereket versin diyorum. Buradan bir M üç yüz doksan altı K geliyor. Arkadaşlar otuz sekiz M dört yüz seksen K gibi. Arkadaşlar on M'de Epic S C diyelim. Tam kırk sekiz M para kastık. Allah bereket versin diyorum. Bunlar şöyle bankaya hemen kaldırıyoruz. Hep muhabbet olmayacak arkadaşlar. Hayatta var para verse kalktı o yüzden şey yapmam ama hep muhabbetini paramızdan alıyoruz size. Açtım. Ben Darkness'ı bir gün daha Dark'ım ölüyor arkadaşlar, bakalım herhangi bir drop olacak mı? X P'yi kesiyoruz ama yapacak bir şey yok. Açtım baş. Arkadaşlar günlük görevi yapıp pazar kurup yatacağım. Bak dostlar şimdi pazara geçeceğim. Geçmeden önce görevi bitirdim. Temiz on dört oldu. Böyle pazarda içer bir yandan da satılanlar olmuş bak. Herkese yepyeni günden merhaba arkadaşlar. Bir gün daha yedik geldik. Şöyle çöplerimizi satalım hemen. yirmi yedi M iki yüz elli K gibi nakit paramız var. Bugünden de altı tane Epic S C'miz var. Bakalım çöpler ne kadar geliyor. Buradan bir buçuk M geliyor. otuz M olsa iyi olurdu be. Buradan da bir M dokuz yüz kırk dokuz K geliyor arkadaşlar. Tam otuz M para yaptık. altı tane Epic S C ne yapar? Arkadaşlar otuz yedi M para yaptık bugün. Allah bereket versin. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar elimde bir tane radiant var. Bir de bu aralar droplar aşırı kötü. Drop drop attığı yok. Şimdi ben onu upgrade yapacağım. Bakalım artı yedi olursa bu bizi çok büyük büyükten kurtaracak. Hemen geçelim oraya. Aklımda bir totem var. Eğer olursa tabii onu deneyeceğim. Daha doğrusu denemek istiyorum. Şöyle bastık abi artı biri. Hiç animasyon yapmayacağız. Hatta şöyle gidelim. Bir ön bir arka yapacağım. dört burada olacak. Pardon üç burada. Aa dört attık lan. dört oldu. İyi yanmadı alttan. beş de burada. Buna tam iki M koyacağım. Koyabilir miyiz acaba? Koydum. Artı beş olacak mı? Oldu bizim sevindir be. Yanma lan sakın. Aa. Gitti gitti gitti. yetmiş M gitti. <laughs> Ya yapacak bir şey yok arkadaş, satılmıyor. Kaç günden bir bilgisayar açık bırakıyorum onun yüzünden ya. Tamam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ya buradan iki tane yedi almamız lazım ki kar zarar etmememiz için. Tabi olur mu olmaz ama çok tatlı olur iki tane olursa. Ne bassak yanıyor ama inşallah gelirsin be. Sakin sakin tatlı tatlı. Dörde yanmadan. Dörde kayıp vermek istemiyorum be. Canın iyiyim. Aslan parçası. Ver bize onu be. Hadi be aslan parçası. Beş ol. Yanma lan. Sen de beş ol.
Sen de beş ol. Aa, bu yanabilir. Bu yanabilir. İlkinden şöyle birazcık şöyle altı yüz K altı yüz K koyayım. Artı altı gelir misin be? Sen de gelir misin be artı altı? Şey yapalım da dört tane alayım, normal olmaz. Geldik şöyle hemen artı altı yoruluyoruz hemen. altı yüz K yapayım yine. Hadi baba ya. Bir daha vur topma. Astım artı altıya yanma lan. İşte bu. Çaprazımı koyuyorum. altı yüz. bir iki yüz koymamız lazım şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum farmlar hiçbir şey bak. Farm para bırakmıyor arkadaşlar. Bastım. <laughs> Hadi lan. Hadi lan. Açtığımda orada ol. Açtığımda orada ol. Açtığımda orada ol. Aa işte bu. İşte bu. İşte bu. İkinci de gelirse çok tatlı olur. Bunu ben basayım gideyim sigara içmeye. Bir üç yüz daha koyalım. Hadi aslan parçası. Evlat. Evlat hadi evlat. Hadi evlat. Bastım. Kapattım gözümü. Gelmiş olan arka arka iki tane yedi. Çektim abi. Yanmış ya. Anasını satayım. Alt burayı kapatma olmuş ki. Neyse bir tane geçti. Yani kar var mı arkadaşlar? Artı yedisi seksen üç M. Buyları yetmiş iki M. Ya Allah bereket versin ya. Hadi bakalım. Dostlar bir gün daha geldik. Üzerimi hemen boşaltayım. Bayağı yorucu geçiyor ama olsun bakalım, yine hiçbir şeyden ödül vermiyoruz. İlmek ilmek işlemiş iş yerime. Buradan arkadaşlar bir M üç yüz otuz yedi K geliyor. yirmi beş M nakit. Buradan bir M dört yüz altmış yedi K geliyor. Buradan iki yüz on iki K geliyor. Total ne kadar arkadaşlar? yirmi altı M altı yüz seksen sekiz K kaçmıştık. on tane Epic S C gelmiş. Bugün şaşırdım yalnız Epic S C'lere. Normalden fazlası geldi. <laughs> Totalde arkadaşlar on iki M burası yapıyor. otuz sekiz M gibi para yapmıştık. Allah bereket versin diyorum. Şimdi birazcık deatvalley takılacağım. Güzel bir şeyler alırsak yine ben kaydını atacağım sizlere. Ekstradan lucky var. Gidip bunlara da katılalım. Hatta gaza bir şey atar matar da seviniriz. Hatta şunu alayım. beş, dört, sekiz. Bunları da basıp öyle geçeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar on iki ön site atlasım vardı. Şimdi onu girdim. Yine X P kestik. yüzde yirmi nokta doksan dört olmuş. Yani X P drop atar mı bilmiyorum ama açıyorum. Açtım. Boş. Şimdi hemen farma. Hadi bakalım. Vallahi Roger'den göğüslük alıyoruz ya. Çok şükür ya. Abi dört günden beri drop yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey kasamıyoruz ya. İlk radiant parçamız geliyor. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci drop'umuz da geliyor. Bir tane Hater Blade. Drop'ları ikiledik. Allah uyumadan bir tane daha radiant alırsak çok da olur. Biz bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Saat on bir oldu, bırakıyor şimdi farmı. Bir tane göğüslük radiant, bir tane de Hater Blade'imiz var. Kaç para Roger'den göğüslük bakalım hemen. İkimizi geceden çıktık. Bayağı bir yorgunuz. Satılırsa yetmiş dokuz M. Hater'le birlikte arkadaşlar. Bunu seksen desek. Yani kişi başı yine kırk dört M gibi para almış olduk. Allah bereket versin diyorum. Şimdi kaçıyoruz. beş gibi kalkarım. Zindan mindan günlük görev ederken olayı tamamlarız. Hadi bakalım. Dostlar kayıt almıyordum. Hem Hershey atıyor hem Skillbook atıyor. Şimdi bu zindan da alınır yani. Alınmaz gibi şey yapmayalım yani. Şu altta görüyorsunuz. Vallahi şaşırtıyor bazen. Hadi bakalım.
Bismillah. Ne aldı?
Ne aldın ne? Ya ananı satayım ya. Ben ensi de aldım. Ananı satayım ya.
Ne parası çıkıyor? Kaç be çık bu? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. İnanın o kadar uğraştık, çabaladık ettik. Bir tane bile drop alamadık. Slottan kastığımız nakitlerle de cam potu mana gitti sürekli. Yani hayatım boyunca bu kadar uğraşmama rağmen hiçbir şey elde edemedim. Tek video oldu bu. Umarım diğer videolarda bu şekilde olmaz ve slotlar gerçekten çok kötü. İnşallah düzelir, açılır da biz de farm atar. Çünkü adam yirmi G borcumuz var. Hiçbir şey yapamadık. Yani biraz bir yandan da çok üzgünüm çünkü arkadaşlar slotlar var ya, inanılmaz berbat bir şey ya. Hiçbir şey atmıyor. Neyse, çok fazla sistem etmeyeceğim. Bir de videomuzda arkadaşlar ilk yedi dakikası sesler birazcık gürültü engelleme sebebiyle kısık kısık olmuş. Kusura bakmayın tekrardan. Bir sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.